Yükselip parlayın arkadaşlar. Bugün sizleri TikTok efsanelerinin yaşamlarına doğru bir yolculuğa çıkarıyoruz. Merhaba Val. Seni görmek güzel. İşe başlayalım mı? TikTok numaralarına hoş geldiniz. Ah! Ah! Sıcak! Julie eldiveni almaya çalışırken yanlışlıkla birinin 5 saniyenin altında gerçekleştirebileceği en büyük karışıklığa yol açtı. Ve her şey kafasına döküldü. Ah, çok daha iyi. Aa, nasıl olmuş? Bu işi becerebilsen şaşardım zaten. Ne haber? Waffle'larımı yaktım. <laughs> TikTok hileleri zamanı. Waffle makinenize tereyağı spreyi sıkın. Bonibonları ekleyin. Bonibon mu diye sorabilirsiniz. Evet, bonibon. Denemek ister misin? Evet. Bunu yapalım. Bal çikolatalı şekerleri döker. Ve birkaç dakika sonra... Bu ne dağınıklık? Ama lezzetli görünen bir dağınıklık. Temizlemeye değecek sanırım. Oo, hadi dalalım. Afiyet olsun. Isır. Hayal ettiğimden daha iyi. Teşekkürler TikTok şefleri. Alışılmadık olsa da genel olarak lezzetli. Ah, sınıfı katlanabilir kılan tek şey atıştırmalıklar. Julie bir lollipop almış. Güzel. Ah, bak. Şunu izle. Kız üst dudağına tutkal sürüyor. Neden diye sorabilirsin. Hızlıca dudağını kaldırabilmek için. Çok saçma. Çok uzun süre koklamadığından emin ol da. Günaydın Bayan D. Görünüşe göre ders vakti geldi. Eşyalarınızı kaldırın. Bayan D en sevdiği ruj olmadan güne başlayamaz. Güzel renk. Bir fikrim var. Görünüşe göre başlamaya hazırız. Ya da değiliz. Küçük sarı bela şu stik yapıştırıcılardan çıkardı. Az önce izlediğimiz şeyi sadece izlememiş miydik yoksa? Ah hayır. Bunu sürdürelim. Şakacı yerinde. Oldu bitti. Doğal davranın çocuklar. Sakin suratlar. Hazır. Kapatıyorum. Görüşürüz. İşte başlıyor. Ders başladı Bayan D. Tanrım. Bayan D iyi misiniz? Ah, bu pek doğru görünmüyor. Ah, hadi kızlar. Makyaj malzemelerini çıkarın. Ooh la la. Ah kızlar. Julie TikTok görünümünü hazırlıyor. Ve yapıştır. Val da öyle. Hadi kızlar hep birlikte salla.
Merhaba bayanlar. Kim şat ister? Acıtmayacak, korkmayın. <laughs> Şaka şaka. Korkmayın, bunların tadı çok güzel. <laughs> Doktor T onları tatlı şeker toplarıyla değiştirdi. Ah, hazırım doktor. Modern tıp gerçekten gelişti. Tatlı şatlar. Şırıngayı doldurur. İlk kim tadacak? Hey, bir gönüllümüz var. Tamam, görünüşe göre hazır. Val ilk kurban mı yoksa ilk kazanan mı bilemedim. Açın. Portakal, portakal aroması. Hey, ben de deneyeceğim. Sana da var. Hey, ben istemiyorum. Yine mi Vi? <gasps> Tracy, bu güzel yeşil dünya polikliniğinde ne yapıyorsun sen? İyi iş çıkardınız Doktor Tracy. Kuruluşumda bu yaptığına inanamıyorum. Ops. Tamam kızlar, şimdi uzayın bakalım. Artık yapışkan, iğrenç, sümüksü slime yok. Ve sizi onlarla yakalarsam o zaman görürsünüz. Anladınız mı? Anladık.
Okay.
Tamam, iyi. Kitaplarınızı çıkarın ve birinci sorudan başlayın. Ne kadar iğrenç. Nasıl bir okul bu? Sanırım tam bu sorun için TikTok videosu görmüştüm. Yapışkan balona yerleştirilir. Ve tada! Bir sümüksü yapışkan bebek. Karışık değil ve hızlı bir eğlence. Beni de ekleyin.
Wow.
Hey, ne kadar doygun. Ve bir hunin mi var? Bu kızın sırt çantası Burhan Altıntop'la yarışır. T slime'ı döküyor. İyi gidiyor. <laughs> Bingo, bango, bungo. Oh, bir şey daha. Balonla içeriye giremezsiniz belki ama ani kilo alması gayet doğal değil mi? Ha, sırtım. Ha? Bunu doğru mu gördüm? Oturmam lazım, izin verirseniz. Ha, evet evet lütfen. Ha, Bayan Pembe Domuzcuk birazcık rahatladı. Aman tanrım. Gözlerim benimle dalga mı geçiyor? Eğlenceli görünüyor. <laughs> Sanırım bunu çaktırmadan sınıfa sokmayı başardın. Uuu. Chris'in sinsi bir fikri var. Ve yok edici bir planı. Güle güle balçık göbek. Oh hayır.
What?
Seni haylaz. Dışarı. Ah kızım, hadi karnını topla ve çık. İmkansız görünüyor değil mi? Sen bir kabussun. Ha! Hadi T. Hocanı yerinden kaldırmadan acele edip kaybol.
Hey, orada havalar nasıl? Julie en yüksek dolgu rekorunu kırmak istiyor sanırım. Yoksa Oreo'lardan bir Big Bang mi yapıyor? Ve oldu. Ha, ben? Bu hile Jules'un yaptığına benziyor. Bir fikrim var. Ne yapıyorsun kızım? Kulem nasıl? Beğendin mi? Güzel ama biz daha iyisini yapabiliriz. Valerie'nin tek ihtiyacı olan bir pipet ve bir marshmallow kurabiyesi. Ye bakalım Vi. Nom nom nom. Fakat bu Julie'nin kaç saatini almıştı? Tamam, Julie de deneyecek. Ama ne yazık ki anahtar malzemeyi unutuyor. Yıkılıyor. Ah, bu bir kabus olmalı. Ah zavallı Julie şu anda hayatının en güzel anını yaşıyor. Oh iyi. Tadını çıkarın kızlar. Oreo partisi. Hey, ben de buradayım. Neye kıkır diyorsunuz? Yakala Vi. Güzel atış. Hey, T hazır değildi. Bekle. Kızlar şuna bir göz atın. Şu adamların ne yaptığına bakın. Şekerleri kovaya atıyorlar ve geliyor. Renkli bir sürpriz. Aman tanrım. Hadi biz de yapalım. <laughs> Eminim okulun hizmetlisi bu konuda çok heyecanlanacaktır. Kola bayanlar. Hadi başlayalım. Ana bileşenler kovaya. İşte Doktor Fizz geliyor. Amanın amanın. Bekleyemiyorum. Ve son hamle naneli olarak geliyor. Onları kaseye koyun ve kimsenin incinmemesine dikkat edin. Bam! Koşmaya başlayın şimdi. Val tehlikeli bölgeye biraz yakın olsa da saklanmak için iyi bir yer buldu. Amy temizlikçimize bir sürpriz daha hazırlıyor. Tamam T, acele et. Bu tarihin en kötü saklanma noktalarında bir numaraya yerleşir. Oraya geri dön. Aa, neler oluyor çocuklar? Uh-oh, Profesör C başını belaya sokmak üzere. O koku siz kızların dışarıda bıraktığı çöplerden geliyormuş. Aa, okulu boşaltmalı mıyız yoksa? En kötü durum senaryosu bir canavar yarattık. En iyi durum kızlar kimya dersinden A alır. Püskürtmeye başladı. Kaç! O çocuksu eğlenceniz çok uzun sürmedi. Ah tanrım, zavallı profesör. Val, acele et, uzaklaş. Profesörün kahvesi mahvoldu. Bu nasıl? Sen! Bunu sen yaptın değil mi? Oraya geliyorum. Tek kelime koş. Kaydırın kaydırın. Hey kızım, 2 biletim var. Bana katılır mısın? Aa, evet. Aa, bu nedir? Aman tanrım. Mini milkshake. Tatmayı isterdim. Tamam. Hadi gidelim. Hadi.
Filmin heyecanlı kısmı. Elsa onun tam zamanında. Mini patlamış mısır. Bir tane patlamış mısır. Tek patlamış mısır. Parça mısır. Şaka yapıyorsun. Bir dakika. Wow! Bu çok büyük bir şey. Elsa daha yeni yemişti halbuki. Bunlar da bana anca yeter. Hey, bir parçadan fazlasına ihtiyacın olacağını sanmıyorum. Açlıktan ölüyorsan eğer belki iki. Tanrım! Hayır, hayır, o odaya girme. Odaya girdi değil mi? Hey dostum, sürpriz. Ha! Şu korku filmi premierlerinden nefret ediyorum. Toplanın kamera arkası. İzlediğiniz için teşekkürler. Çarşamba ve pazar günleri yeni bölümlerle buradayız. O zil düğmesine muhakkak tıklayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.